Ali Kemal'i. Gel. Annenle baban barıştı yani. Sizi yanına aldığına göre artık yeniden aile oldunuz.
Benim o aile fotoğrafında hiç yerim olmadı Eftalya. Ama hep gıpta ettim bunca zaman. Şimdi ailenin reisi de geldiğine göre belki de benim artık gitme vaktimdir.
Ne demekmiş o? Nereye gideceksin gizli aşkını bırakıp?
Hoş geldin Ceylan'ım. Aman yorulma. Gel, gel şöyle otur. Bildur sesli, güzel bakışlı divam.
Sen bana böyle davranmaz idin. Bir şeyler olmuş belli. Çıkar o ağzındaki baklayı.
Az önce haberci geldi. Baloda seni çok beğenmişler. Bu gece seni dinlemeye çok mühim biri gelecek.
Sahi mi? Nihayet kıymetimi anladılar demek. Oh, kim imiş?
Cevdet komutan seni dinlemek istemiş.
Cevdet komutan.
Bu olmaz bre. Hadi eve git. Bu morlu vardı, taştı maçtı. Onu giy.
Ben bugün biraz rahatsızım Hacı, sen başka şarkıcı bul kendine.
O nasıl lakırtı bre? Adam seni sual etmiş, illa seni istemiş. Naz yapasın mı tuttu? Hadi, sorun etme. Al bunu da. Gece olmadan da gel.
Tevfik.
Benim. Ne bu elbise? Sen böyle ihtimam göstermezdin.
Hacı Mihalis söyledi. Bir Yunan komutan gelecekmiş meyhaneye.
Hangi Yunan komutan?
Söyleyince adını ağzına alma diyorsun. Kızıyorsun.
Cevdet.
Alo da beğenmiş galiba sesimi.
Baloda.
Eğer o küçük dilinden benim adım kaçarsa...
Tamam. Tevfik merak etme. Mühürlüdür benim ağzım. Çıkıyorum. Sen buradasın.
Hı hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.